Merhaba sevgili dostlar. Ahmet Baş Hakçı kanalından hepinize saygılar, sevgiler, şükranlar. Evet, hayata dair ne varsa sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Benim kulim, eşim Fatma Hanım, efendim yöresel lezzetlerden bakalım bugün bizlere neler yapıyor.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ahmet Baş Hakçı kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlerden soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun iyiyiz. Allah'ım bugünleri aratmasın. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün Karadeniz'in incisi olan kara lahana yemeği yapacağım. Ama o şey yemeği, daha önceleri haşlamasını yapmıştım. Bu vurma lahana. Vurma lahana Rizeliler bilir. Bilmeyenler için söyleyeyim. Tamamen böyle kına gibi oluyor. Eskiden büyüklerimiz onu büyük odun kepçelerle böyle vururlardı. Şimdi tabii biz blender'a <laughs> çekiyoruz. Vurma lahana yapacağım. Karadeniz'in incisi dediğim gibi. Ne zamandır yapmamıştım. Kokusu burnumuza geldi. Bugün sabahleyin indim bahçeme. Şöyle göster hayatım. Bahçeme indim. Bu senenin fidanları. Bu sene dikmiştim ama kar yağdı üzerine. Fazla büyüyemediler. Şimdi bir iki hafta hava biraz güzel etti. Lahanalarım büyüdü. Taze yapraklarından topladım. Yıkadım, temizledim. Şimdi onlardan bugün vurma lahana yapacağım sizlere. Şöyle çok ince doğruyorum ama bıçakla kesiyorum onları böyle bak incecik incecik.
Demir vitamini değil mi?
Evet. Bunun özelliği haşlamasını yaptığın zaman bu kadar ince doğramana gerek yok ama vurma lahana yaptığın zaman çok incecik incecik kıyacaksın onu.
Tam demir vitamini. Evet, lahananın lesini, muhlamanın mesini severim hepsini.
Evet.
Evet.
Lahanalarımızı doğradık, kara lahanalarımızı doğradık. Şimdi suya koydum lahanalarımı. Bunlar burada böyle pişecek. Bunlar burada pişerken iki baş soğan doğradım. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Soğanım burada kavrulacak. Acı biberlerimi doğrayayım. Acı bibersiz olmaz.
İç yağı unutma.
İç yağı da koyacağım.
Biraz işine karışayım mı? Hatırlatma amaçlı.
Karıştı artık, orta az. <laughs> O kadar karışsa. Dediğim gibi biz acıyı seviyoruz. Acısını da koyuyorum. Acısını koydum. Şimdi iç yağsını alayım. Sen oraya çekerken.
İç yağsız olmaz. Biz iç yağ koyuyoruz lahanalarımıza ama çok koymuyorum. Ne kadar koyacağım? Şöyle elime alayım. Dur şöyle bir parça. Şunu alayım. Ya da şöyle iki parça. Şu kadar bir şey koyacağım. Yıkayacağım onları şimdi.
Ben bu arada soğan da yakmayalım.
Sonra onları içinden alıyorum. Heh. Şimdi bunlar şimdi kokusunu bıraktım içine. İçinden alacağım onları.
Az buçuk faydam olsun sana, değil mi?
Tamam, şunu yerine bir koyayım.
Hem kameramanlık yapıyorum hem aşçı çıraklığı yapıyorum. Çok mu becerikliyim acaba? Ne dersin?
Maşallah maşallah. Şimdi soğanı burada kavrulacak. Salça koymuyorum. Bu şey olduğu için, vurma lahana olduğu için salça koyulmuyor buna. Yani koyanlar belki koyuyordur ama ben koymuyorum. Ama haşlamasını yaptığım zaman soğanını kavurdum mu salça koyuyorum. Şimdi bu burada kavrulacak. Bu da burada pişecek. Kapağını koymuyorum üzerine yeşil rengini kaybetmesin diye. Bu da burada böyle pişecek. Bunları şimdi şöyle şu tarafa alayım. Şimdi burada ne yapacağım? Bunun altını kapatayım. Biraz su koyayım oradan şöyle sıcak olsun.
Sen şimdi misir ekmeğine mi hazırlanıyorsun? Lahana oldu mu misir ekmeği olmasa olmaz, değil mi?
Evet, şimdi burada ne yapıyorum? Bir paket mayam var. Mısır ekmeği yapacağız lahananın yanına. Olmazsa olmazımız. Maya koyuyorum. Bir paket. Yani paketi bu çok küçük paket. İçerilerinde az oluyor. Paketi küçük yani. Ondan sonra tuzunu koyacağım. Başka da hiçbir şey koymuyorum. Koyanlar var. Yumurta koyanlar var. Yoğurt koyanlar var. Ben hiçbir şey koymuyorum. Ben o mısır ununun böyle kendine has kokusunu almak istiyorum. Ben hiçbir şey koymuyorum. Böyle biraz mayasını şey yapayım, karıştırayım onu.
Şu soğanları da yakmayalım bu arada.
Altını kıs gel.
Altını kısayım, geleyim.
Evet, şimdi elimle.
Daha önce ben yapmıştım mısır ekmeği, az yoğurt, süt, yumurta katmıştım. Güzel olmuştu ama. Yani
Ben katmıyorum. Ben böyle daha çok hoşuma gidiyor. Suyu da ne sıcak olacak ne ılık olacak. Yani orta ayarda. Çok sıcak olursa ununuzun katılaşır, sert olur ekmeğiniz. Mısır ekmeğiniz sert olur. Şimdi şekil almaya başlayacak böyle. Maya da koydum ya içine.
bence azıcık beyaz un katsan ona bir bardak kadar daha da güzel kabarır da. Değil mi?
Ya bazen katıyorum. Şimdi koymadım. Aslında koysam olur.
Neyse bu böyle olsun. Sade.
Bazen koyuyorum. Bazen koymuyorum.
Dediğin gibi sırf mısır ununun tadını alalım mısırın, değil mi? Bir de bizim bu yörenin mısırı. Çok lezzetli bir mısır.
Şimdi bunu böyle biraz bunda bekleteceğim. Hafif mayası gelsin. Ondan sonra tepsiye alacağım. Evet, yoğurmuş olduğum mısır unumu biraz beklettim. Dinlendi. Şimdi tepsime dökeceğim. Tepsimi yağladım, borcamımı. Fırınımı açtım, hazırladım. Şimdi keseceğim onu.
Evet. Hadi fırına süreceğim onu. Bismillah. Lahanam da burada pişti. Bunu şimdi süzeceğim. O şey suyunu, acı suyunu alacağım, süzeceğim. Tekrar her şeyini birleştirirken yine görüşürüz. Evet sevgili takipçilerimiz, süzdüm. Tencereme koydum. Soğanlarımı döktüm içine. Şöyle küçük bir kasem, krom kasem var. Öyle bir kasede mısır unu koyuyorum ona. Koyduktan sonra şimdi suyunu koyacağım. Suyumun altını kapattım. Suyunu koyacağım. Suyunu koydum. Altını tekrar yakıyorum. Şimdi böyle bir iki kaynatacağım onu. Ondan sonra blender'a çekeceğim onu. Her şeyini koydum. Tuzunu, soğanını, yağını, biberini, acı biberini, mısır ununu, her şeyini koydum. Şöyle göster içine ya. Şimdi bu böyle bir kaynayacak. Ondan sonra şey yapacağım. Blender'a çekeceğim onu. Evet, tuzsuz geldi bana. Biraz daha tuz koydum ona.
İyi yaptın. Ellerine sağlık.
Şimdi öyle sanki çok tuz koyuyormuşum gibi gözüküyor ama o yemeklerin tadına bakıyorum ben. Şimdi bunu blender'a çekeceğim. Şey de biraz yüksek geliyor bana ama dur. Şöyle bir gayret edeceğim yani. Bismillah, altını kısayım. Bismillah. Sesten dolayı kusura bakmayın ama mecbur. İçini göster hayatım.
Evet, bu oldu. Şimdi bile blenderımı çıkartacağım.
Evet, çok güzel.
Dur önce şuradan fişi çekip çıkartayım.
Kına gibi oldu.
Kına gibi oldu şöyle. Karıştırayım onu hayatım, bir dakika bekle. O orada dursun. Şimdi bak. Ama bu pişecek biraz daha. Bir 10-15 dakika daha pişmek.
10-15 dakika beklerim. Fazla beklemem ama. <laughs> Kokusu çok hoşuma gitti.
<laughs> Ha, şimdi bu peşinde şeyde fırında şeyi de göster hayatım. Mısır ekmeğini de göster.
O mısır ekmeğimiz de pişmek üzere. O da 10-15 dakika daha pişer. Tam denk olur.
Evet. Gel şimdi son halini bir daha göster.
Evet.
Harika oldu bak, harika. Kokusu harika. Şimdi biraz daha kaynayacak. Özünü alacak. Azıcık daha katılaşır bu yani. O mısır unu koymuşum ya. Azıcık daha katılaşır. Serviste görüşürüz inşallah.
Evet.
<laughs> Evet sevgili takipçilerimiz. Vurmalı lahanamız pişti. İçini göster istersen hayatım.
Oh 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 oh. Ne de güzel koktu.
Altını şimdi kapattım. Mısır ekmeğimi de fırınımı kapattım. Ocağımı da kapattım. Fırınımı da kapattım.
Hmm.
Şimdi bunu çıkartayım.
Oh. O ne güzel gözüküyor ya. Oh oh oh. Mis gibi de koktu.
Alabilirsin.
Şeyden al, o altlığıyla beraber alsan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok sıcak. Şunun üstüne koysam yanar mı?
Hmm. Koy koy, bir şey olmaz. Hmm.
Bıçağı da alayım. Bakalım nasıl oldu. Şöyle ortası. Aynı yerinden ayırayım onu.
Oh. Oh oh.
Yapıştı mı? Altına yağ sürdüm aldı. Yok. Of. Vallahi o kadar sıcak ki.
Oh oh oh. Şunu da şu kenarı kabuğu alsana bana.
Tamam hayatım, şunu bir alayım da. Bir yer açayım da öyle.
Hmm.
Oo. Şunu mu?
Hmm. Kabuk kabuk kenar. Ben kabuklu seviyorum. Oh oh.
Yeter herhalde.
Evet, lahanalarımızı da boşaltalım.
Evet. Yanmaz değil mi masa?
Yok yok, altına bez var, bir şey olmaz.
Tamam, böyle dursun.
Evet, Karadeniz'in incisi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bahçemizden organik. Kendine de koy. Oh.
Şöyle göster.
Gülüm, şimdi gelsen de yanıma.
Böyle.
Kameramanlığı sana devredeyim.
Tamam. <laughs> Evet.
Gel şöyle.
Tamam hayatım, geçebilirsin. Şöyle göstereyim mısır ekmeğimizi.
Oh. Sevgili dostlar.
Afiyet olsun hayatım.
Şimdi lahana deyip geçmeyeceksin.
Sen başla, ben de sonra başlarım.
Maliyeti en ucuz yemek ama en kıymetli sebze. E, D, C, K vitaminleri içerir. Tam bir vitamin deposu. Bağışıklık sistemini kale gibi yapar. Öneririm. Hele de bunu benim pulüm yaparsa bir başka olur. Şöyle çok sıcak. Ufaktan bir tadına bakalım.
Yanma, çok sıcak.
10 numara. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun hayatım. Tadı tuzu nasıl oldu?
Harika. Şöyle tereyağını sıcak mısır ekmeğin içine koyacaksın. Oh, bunda biraz eriyecek. Böyle bir nimet var mı ya?
Evet sevgili takipçilerimiz, kara lahanamızı, burma lahanamızı daha doğrusu yaptık. Mısır ekmeğimi yaptım. Gösterdim yaparken. Bilenler zaten biliyor mısır ekmeği nasıl yapılıyor, vurma lahana nasıl yapılıyor. Bilmeyenler için gösterdik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lahanamızı da beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Abone değilseniz abone olun. Beğeni yapalım. Videolarımızı paylaşmanızı rica ediyorum. Yakınlarınızla, nazınız geçtiği kişilerle, sevdiklerinizle videolarımı paylaşın. Paylaşırsanız çok memnun olurum. Siz bizlere destek olacaksınız ki ilerleyeceğiz. Bana destek olmanızı rica ediyorum sizlerden. Ben ev hanımıyım. Bugüne kadar hiç çalışma hayatım olmadı. Ha oldu, nasıl oldu? Bir 5 sene çalışma hayatım oldu. Kendi atölyemde el dokuması yaptım 5 sene. Şu pandemi girdikten sonra işte 2 sene iplerin aşırı derecede pahalanması nedeniyle fazla alıp dokuyamadım.
O şekilde bir 5 sene çalışma hayatım oldu diyebilirim. Sonuçta ev hanımıyım. Bu işe gönül verdim. Çok istekliyim. Severek de yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz videolarımızı. Bizim yaşantımızı, aile yaşantımızı, bizleri inşallah evlerinize bizleri kabul edersiniz. Videolarımızı beğenip abone olursunuz. Beğeni yaparsınız. Yorum yaparsınız bol bol. Biz de sizin yorumlarınıza karşılık veririz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet sevgili dostlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Hayata ümitle bakmaya devam edin. Bizi takip etmeye devam edin. Saygılar, sevgiler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.